Evet, bir tane dalgıç kuşu kıyıya çıkmış. Bunlar ayakları üzerinde duramıyorlar. Böyle karınları üzerinde duruyorlar. Acaba yaralı mı da yoksa dinlenmeye mi çıkmış? Ne haber bakayım güzel şey? He? Ne yapıyorsun bakayım? Yaralı mısın? Var mı bir şey? Sıkıntı var mı? Korkma korkma. Bakayım yaralı mısın? Yaralı değilsen. Hı? Allah Allah. Hasta mısın? Dur, dur. Korkma korkma. Korkma. Ama ayıp oluyor ben sana. Dur bakayım. Yüze... He? Sağlıklıysan bir şey yok. Tamam. Eğer hastaysan seni milli parklara götüreceğim. Yüzebiliyor musun? He? Hadi bakayım bir denize gidebiliyor musun? Git bakayım. Ee, bu dalgıç kuşları ayakları üzerinde duramıyor. Bazen hani yaralı gibi zannediyorsun ama değil. Olmuyor yaralar. Ee, dinlenmeye çıkmış olabiliyor. Muhtemelen bu da dinlenmeye çıkmış olabilir. Hadi bakayım. Gel. Gel. Ne oldu? Eee. <laughs> Isırma. Isırmaya çalışma beni. Hadi bakayım, git bakayım. Git bakayım, gidebiliyor musun? Hadi. Dur bakalım. Den, den, deneyelim bakalım bir. Hadi bakayım. Hadi git bakayım. Gidebiliyor musun? Hadi. Gidiyor ha. Gidiyor ya. Hadi bakayım oğlum. Git. Tamam, yok yok. Bende bir şey yok. Hadi. Korkma korkma. Korkma. Hadi bakayım. Hep ayaklarımı bak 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 bak. Nasıl vuruyor bak. Ayıp ama. Hadi bakayım gidebiliyor musun? Hadi. Hadi bakayım. Git bakayım. Heh. Evet, sağlam ya. Bir şey yok. Tamam. Hadi güle güle.